Merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir hafta diliyorum. Ve güzel bir salı da olsun. Şimdi salı günden bahsedeceğim size. Bu haftaki videolarda aslında sık sık bahsettim ben bu hafta. İşte Mars'ın Jüpiter'le bir karesi var. Bilhassa 8 ve 9 Aralık tarihleri daha dikkat çekici ya da zorlayıcı da olacağını söyledim. Şimdi biliyorsunuz uzun zamandan beri Mars Akrep Burcu'nda oldukça yorucuydu. Gerçekten hepimizi şöyle bir sirkeledi ve hala da devam ediyor. Çünkü bu hafta artık son derecelerinde Mars'ın seyahat etmeye devam ederken tabii ki daha güçlü etkileri ortaya çıkacak. Bilhassa Jüpiter'le yapacağı kare. Şimdi Mars kötücül bir gezegen, savaş gezegeni, mücadele gezegeni. Şimdi Jüpiter iyicil bir gezegen olabilir ama bir malefikle bir iyicilin güçlerinin böyle ters anlamdan 90 derecede açılandığında bunların etkisi gerçekten çok güçlü olur ve mücadele etmek, savaşmak kolay olmaz. Yani başa çıkmak kolay olmaz. Nerede olmaz? Toplumsal konularda şiddet verir mesela. Parayla ilgili konularda, finansal konularda belirsiz ve ani büyük adımlar verir. İniş çıkışlar verir. Banka gibi finansal konular, işte bankalar, parayı yönetenler, finansal konularda bir takım zorlayıcı etkileri olabilir. Hava koşullarında olabilir. Doğa olayları olabilir. Yani bu açıyla birlikte biz kişisel olarak ne yapabiliriz? Büyük bir özgüven verecektir. Bilhassa bir yatırım yapıyorsunuz, işte bir şey bekliyorsunuz, bir tahviliniz var, işte bir yatırım yaptınız veya yapmak üzeresiniz. Bu öyle bir cesaret verir ki bu işe girersin ve sonrasında düşünemez ve tahmin edemezsin ve nihayetinde sonuçlar üzücü olabilir. Burada gereksiz adımlar atmak, gereksiz büyük kararlar vermek hiç doğru olmayabilir. Çünkü tekrar söylüyorum, bu hafta Neptünyen bir hafta ve mesela bugün Salı günü saat 18.15'te Merkür ve Mars arasında bir kare açı oluşacak. Bu ne demek? Yanıltıcı enerjiler, kandırılma, bazı şeyleri gözden kaçırma, hayallerin, yani gerçek olmayan hayaller peşine düşme. Yani biraz gerçeklerden uzaklaşma demektir. Aynı zamanda da dediğim gibi yanılma olasılığı çok yüksek. Bugün verilen sözler, konuşulan işte konular, işte atılan imzalar, yapılan anlaşmalar, özellikle derece olarak 20 derecelerde bir değişken grup burçsanız daha fazla etki alırsınız. Mesela tam olarak dereceyi söyleyeyim size.
Evet, 20 derece mesela balık, ikizler, yay hattını daha çok etkileyecektir. Bu derecelerde bir kişisel gezegeniniz, yükseleniniz özellikle varsa bugün ve bu hafta aslında diyelim daha da dikkatli olun. Çünkü hafta sonu bir tane de Güneş'in Neptün'le karesi var. Demek ki bu hafta büyük fırsatlar gelebilir. Bize büyük gibi gözükebilir ya da çünkü dedim ya o Merkür ve Neptün'ün yanıltıcı enerjisi var. Fakat onlar aslında bizi uçuruma sürükleyecek adımlar olabilir sevgili arkadaşlar. Ne yazık ki böyle. Doğruyu söylemek zorundayız. Onun yanı sıra dediğim gibi Mars gerçekten yordu, yordu, daha da yormaya devam edecek. Ama şu güzel haberi de vereyim size. 13 Aralık günü Mars artık Akrep Burcu'ndan ayrılacak. Yay Burcu'na geçecek. Ve önümüzdeki süreçte tabii enerjisel olarak nispeten çok daha iyi bir enerji aktif olacak. Gerçekten Mars hani enerjimizi, motivasyonumuzu sağlayan gezegen olduğu için hani Yay burcunda çok daha iyicildir. Hepimizin hayatında bir takım iyileşmeler olacak. Ama tabii ki mesela tutulma derecesine gelecek Mars 30 Aralık'ta 12 derece Yay burcunda olacak. Geçtiğimiz gün yaşadığımız tutulma, güneş tutulmasının biliyorsunuz 12 derece bir özel bir derecede yaşadık ve o tutulmayı tetikleyecek de tabii durumları söz konusu olacak. Özellikle 30 Aralık mesela bu günlerden bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, evet dediğim gibi bu hafta dikkat etmemiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, onun dışında şöyle salı günü açılardan size bahsedeyim. Bu geceden itibaren mesela 03 Ay Venüs'le kavuşuyor. Sabah 06 Ay Plüton'la kavuşuyor. Bunlar çok güçlü açılar. 07.41 son açısı Mars'la uyumlu. Yani Ay evet 07'de 40'ta boşluğa giriyor. Fakat çok güçlü ve güzel, iyici enerjiler yayarak boşluğa girecek. Dolayısıyla bugün 14.48'e kadar yarım kalmış tüm işlerimizi çok daha güçlü bir şekilde ortaya koyabilir, halledebiliriz, düzenlemeler yapabiliriz ve hayatımıza bir disiplin, özgüven, öz disiplin diyelim sağlamak için çok güzel bir fırsattır bu. 14.48'den sonra Ay Kova burcuna geçecek ve o kuzey düğümle iyicil açısını yapacak sevgili arkadaşlar. Özellikle bir derece hava grupları için önemli olabilir bu. Mesela Kova burcunun ilk günlerinde doğmuşsanız, İkizler burcu veya Terazi burçlarının ilk günlerinde doğmuşsanız eğer, dolayısıyla bu açı size bazı yolunuzu açacak işaretler verebilir. Zaten kuzey düğüm şu an İkizler burcunun ilk günde doğan biriyseniz güneşinizle kavuşuyor sizin. Dolayısıyla hayatınızdaki amaçlar, hedefler, gelecek planları bu alanda size büyük fırsatlar, büyük şanslar getirecektir. Zaten hayatınızda bir takım o anlamda işaretler mutlaka vardır. Özellikle güneşi bir derece olan bir ikizler Kova veya teraziyseniz. İşte bugün bu açının değerini, kıymetini belki de fark edebilirsiniz. Gece saatlerinde yine Neptünyen enerjiler var bu arada. Aslında birazcık böyle manevi duygulara yönelmek çok faydalı bugünlerde, çok tavsiye ederim. İçinizden geldiği gibi, gönlünüzden geldiği gibi, inandığınız gibi bir takım dua çalışmaları yapabilirsiniz. Tütsüler yakın, mumlar yakın. Hani kendi motivasyonunuzu da böyle daha adaptasyonunuzu sağlayacak bir takım şeyler ilave edebilirsiniz. Yaptığınız dualara işte veya bilmiyorum konsantrasyon çalışmalarına, meditasyon çalışmalarına, medite olabilirsiniz yani. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Ve videolarımı beğenin ve sevgili arkadaşlar daha çok kişiye ulaşalım. Bu kadar çok video çekiyorum. Benim videolarda bir sorun var, anlamıyorum. Beğeni de az, abone sayısı çoğalmıyor. Beğenmiyorlar mı? İnanın anlamadım. Çok merak ediyorum. Bakalım bunun sonu nereye varacak. Ama ben vazgeçmiyorum, devam ediyorum. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.